Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira'nın evcilik oyunu başladı. Orhun Hira'nın bir köle olduğunu ve isterse Hira'ya her şeyi yapabileceğini ima edecek. Yakup Usta Hira'nın güzel kalbini gördü. Yakup Usta Hira'dan sabırlı olması gerektiğini söyledi. Yakup Usta iyi söyledi, güzel söyledi ama sabır, sabır da bir yere kadar. Tamam, Hira sabırlı olsun ama Orhun Hira'yı kolundan tutup canını yakmamalı, saygısızlık etmemeli. Hira Orhun'un hayatını kurtarmak için canını feda etti. Afife buna rağmen Hira'yı soylu olmadığı için ailesine layık bulmayacak. Vedat Orhun'a silah doğrulttuğunda Afife oradaydı ve her şeyi gördü. O halde Afife soylu poposunu, pardon bedenini Orhun'a siper etseydi, Hira'nın yerine Afife yaralansaydı ve bizler de Afife'nin kanında asalet mi yoksa çamur mu akıyor görseydik. Hira'nın yaptığı bu asil davranış için Afife ve Orhun Hira'ya minnettar olmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun ve Hira çiftlik evinden ayrılıp Demirhanlı konağına gelecek. Bugünden sonra Orhun ve Hira aynı odada kalmaya başlayacak. Orhun ve Hira yatak odasına geldiğinde Orhun Hira'yı yine özleyecek. Orhun Hira'ya cehennemine hoş geldin diyecek. Peki Orhun ve Hira aynı yatakta mı uyuyacak? Geçmişe dönük bölümleri gidip izledim. Orhun'un yatak odasında bir kanepe var. Büyük ihtimalle Hira bu kanepede uyuyacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.